Geldik mi?
Evet. Senin?
Benim kanalda mıyız?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Burhan'cığım.
<laughs> Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. 3 tane dizi önerisi varmış da arkadaşın.
Evet. 3 dizi ya aslında 4'e çıkardım ben o arada buraya ışınlanırken ama.
Biraz daha konuşsak 5'e çıkacak.
Neyse tamam.
<laughs>
O zaman 3 tane dizi önerisi yapıyorum. Başlıyoruz.
Hemen lütfen, menajerimde çünkü 3 dizi diye konuşmuşsunuz. Bu 4. olmadı. Neyse onu sonra şey yaparız.
Parası neyse veririz ya. 3 numara. Tabii
Tabii ki niye? Yani hiç benim aklıma bir şey gelmiyor ben.
ki Mr. Robot.
Mr. Robot. Aa, şimdi bak o benim listede nasıl ben onu ya? Cahilliğime geldi bilmiyorum, bir şeyime geldi ama Mr. Robot tabii yani özellikle bir hacking falan durumlarını seven arkadaşlar. Matrix seven de sever atıyorum. Bu kadar yani. <laughs> Dün Matrix'i tekrar izledim de ya <laughs> milyonuncu kez. Sürekli izliyorum ya, çok seviyorum ya.
O zaman bir teknolojiyle ilgili film bölümü yapalım bir ara.
Film bölümü yapalım. Oo, bak bende bir liste var. Yani liste derken burada tabii.
Aklım almaz.
Neler neler yapalım onu kesinlikle, teknolojiyle ilgili filmler yapalım. Benim orada başlar, yine buraya devam ederiz herhalde bir şekilde. Mutlaka senin ekleyecek bir şeyin oluyor çünkü. Bu arada Mr. Robot hem çok ciddi sistem eleştirisi yapan hem de bilgisayarlarla ilgili özellikle bilgisayar başında çok vakit geçirenlerin hacking falan durumlarını çok seveceği, bu konulara ilgili kişilerin çok seveceği bir dizi ve bunun yanı sıra başrol oyuncusu da oldukça başarılı bir iş çıkarmış. Kesinlikle etkileniyorsunuz arkadaşlar.
Rami Malek zaten Bohemian Rhapsody'de Freddie Mercury olarak izlemiştik.
Aynen.
Oscar'da kazandı galiba.
Tabii canım ya. Efsane canım. Freddie Mercury yani söyleyecek bir şey yok. Daha iyi birisi de oynayamazdı bence bu arada. Yani çok çok iyi hayat vermiş.
Kesinlikle. Bu rol için biçilmiş kaftan resmen.
Kesinlikle ya, aynen. Çok iyi kast. Çok güzel, başarılı bir oyuncu. Ve şimdi sırada Hollanda müsaade ederse herhalde 2 numaraya geçeceğiz.
2 numara. Aslında bu alanda 2 dizim var. Birbirine eş değer diziler. Yani 4 dizi gibi olacak ama geçmiş ve gelecek bağlantılı.
Yakın mı? Olsun, önemli değil.
İşte zaman makinesinin <laughs> olduğu, izin verirsen.
Bir dizi de benden olsun. <laughs> Biri kesin Dark.
Biri Dark zaten.
Dark.
Evet.
Zaman işte geçici deyince zaten şu ara gündemde hesap makinesiyle izlemeniz gerekiyor onun.
Aynen. İkinci sezonu da yeni çıktı.
Kağıt kalem not tutarak izlemeniz gerekiyor. Oldu.
Kağıt kalem tutmalarına gerek yok.
15 gün falan oldu.
Google'dan Dark Soy Ağacı diye yazarsanız direkt oradan çıkıyor zaten, fotoğraflı olarak bakabilirsiniz.
20 gün oldu. <laughs> Yanına çıkıyor değil mi? Hiç yapmamıştım ben. İhtiyaç duymadım, bilmiyorum neden. <laughs> Buyur, tamam.
Sen niye böylesin ya acaba?
Tamam.
Evet, diğer eşdeğer dizim de yine geçmiş gelecek dedim.
O hangisi ya?
12 Monkeys.
Filmini biliyorum, izledim. Diziyi izlemedim.
Evet.
Dizi karşıma çıkıyor. Netflix'te yok değil mi o?
Netflix'te var.
Netflix'te karşıma çıkıyor o zaman. Bakarım ona, ben de bir göz atarım ya.
Bakması kesinlikle. Eğer evet yani filmi acaba ne oluyor diye merak ediyorsan kesinlikle diziyi izlemelisin.
Bruce Willis vardı, Brad Pitt vardı. Çok güzeldi o film, iyiydi ya. Devamı gibi mi?
Devamı gibi.
Tamam.
Brad Pitt'in rolünde bu sefer bir kadın oyuncu oynuyor ama gerçekten altından sağlam kalkmış.
Ona adapte olmak biraz zor olacak da bu arada popüler bir şey bu ya. İşte her şeyin bir kadın versiyonu falan yapıyorlar.
Evet.
Bakalım izlenir. 1 numara.
Bir numara. Bir numarada Westworld var.
Westworld mu? Güzel. Jonathan Nolan, Abrams.
Aynen.
Güzel dizi. Yani söyleyecek bir şey yok. Çok karakter var. Çok fazla karakter, çok fazla zaman, çok fazla mekan. Ama güzel dizi yani. Yeni sezonda gelecek. Yeni sezonu bekleyelim.
Yeni sezonda
Mr. Robot'un da yeni sezonu gelecek. Onu da bekliyoruz. Dark'ın zaten yeni sezonu geldi.
Dark. 12 Monkeys final yaptı.
Okey.
Evet, 4 tane birbirinden güzel dizi önerdik. Bu dizilerin arasında sizin de izledikleriniz varsa veya izlemedikleriniz varsa alta yorum olarak yazın.
Ve hediye verecek. Benim videomda söylemişti. Bir önceki videoda buraya oradan gelenler mutlaka vardır. O videoda söylemişti. İşte güzel bir hediye verecek. Ben ne vereceğini de aslında biliyorum. Arada bir konuştuk biraz. Güzel bir şey. Bana da gönderecek. Ben de gösteririm. Aynısından gelmezse bana söyleyin arkadaşlar. O da bir dizi karakteri, bir şey söylemeyeyim de hadi. Neyse.
Dizi mi oluyor? Dizi olmuyor aslında.
Onu söylersem olmaz şimdi. Ne olduğu anlaşılır.
Tamam, surprise.
Onu söylemeyeyim. Ama güzel, evet. Güzel bir sürpriz olacak. Aşağıya Netflix evimiz, Polen anamız yazmanız yeterli arkadaşlar. <laughs> Hediyeyi almak için bayağı bir böyle epey bir şansınız yükselecektir.
Çekilişe katılmak için hediye çekilişine Instagram'dan öncelikle hesabımı takip ediyorsunuz. Daha sonra buraya kanalıma abone oluyorsunuz ve bu videoyu beğeniyorsunuz.
Yorum da yapmaları lazım. Nereden seçeceksin?
Öyle.
Netflix evimiz, Polen anamız. Bunu yazın arkadaşlar. Bir de bu diziler içerisinde izlemediğiniz ve izlediklerinizi yazın.
Tabii ki de öyle yazmıyorsunuz. Diziler arasında izledikleriniz, izlemedikleriniz veya sizin teknolojiyle ilgili başka önerebileceğiniz farklı bir dizi varsa eğer bunu da yazabilirsiniz. Belki bizim izlemediğimiz bir dizidir. Değil mi?
Tabii izlemediğin dizi varsa.
Var ya.
Yani. Hayattaki en sevdiği birinci şey dizi izlemek.
Ve yemek yemek.
<laughs> Yemek 12.
Hamburger yemek.
<laughs> Mekan önerileri falan da yapıyor da.
Yemek yemeyi çok seviyorum. O yüzden mekan tanıtımlarını da yapacağım. Hani alakasız bulabilirsiniz belki film dizi ne alaka diye ama. Neyse tamam ya, kapatalım mı?
Kapatacak mıyız? Kurgu bekliyor.
Tamam.
Kurgu yapacağım. Bilgisayarım dolu.
Bu arada kurgu falan beklemiyor ha. Yemeğe gidecek o yüzden böyle. <laughs> Tamam, kapatıyorum.
Yeni videolar hazırlıyoruz arkadaşlar sizler için biliyorsunuz.
O zaman bu videoyu beğendiyseniz tabii ki de beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.